Evet Metehan, bugün ne aldırdın bize? <laughs> Oyuncak olarak.
Da.
Nedir o?
Kola. Altı. Kola. Kola.
Güzel güzel anlat. Arkadaşların anlamıyor o şekilde.
Kola.
Evet.
Mız.
Ne o?
Patates.
Evet.
Ekmek.
Hı hı.
Köfte.
Hı hı.
Sarımsak.
Sarımsak mı o?
Domates.
Sarımsak mı? Salatalık mı? Kıvırcık salatası.
Salatalık. <laughs> Kıvırcık salatası.
Kıvırcık salatası. Hayır, o domates. Kırmızı olan domates.
Domates.
Hı hı. O sarı olan ne?
A, acı kaşar.
Acı kaşar mı? Acı kaşar mı var?
Anne ama bu cheddar peyniri.
Cheddar peyniri. E, en baştaki nedir? En baştaki
A, hamburgerin en son ekmeği.
en üste koyduğumuz ekmek.
Evet.
O zaman ne oluyor? En baştaki ekmek oluyor.
Evet.
Tamam. Başka ne vardı?
A, bir de ketçap. Hayır, mayonez.
Ketçap mı o? Mayonez mi? Bir elini çeker misin bakayım?
Mayonez. Mayonez.
Hmm. Sanırım ya hardal ya mayonez. Hadi aç bakalım.
Hayır, mayonez de.
Tamam, aç, daha da yakından inceleyelim. Yardım edeyim mi?
Hayır.
Evet. Metehan açmaya çalışıyor oyuncağını. Biraz zor açması sanırım. Makasla kesebilirdik aslında onu, değil mi anneciğim? Evet, biraz güç kullanması gerekiyor. Evet. Evet. Bence oradan devam et yırtmaya. O açtığın yerden devam edebilirsin Metehan. Çıkart, çıkart, çıkart. Evet. Evet, devam et. Güzel. Diğerlerini de çıkart. Ha, patatesler düştü. Diğerlerini de çıkart anneciğim. Ne kaldı çıkartmadığın?
A, kola, a, köfte ve ekmek. En sonuncu ekmek yani.
Hı hı. Onları da çıkart. Çek masanı kendine.
Yine
İstersen çıkart, masan biraz açılsın.
neyi?
Düşmesin. Diğerlerini de çıkart. Masan, masanda yer olsun. Kağıdı kaldıralım. Açılsın yerimiz.
Çok var. O zaman çok var.
Düşüyor. Aa, hardal düştü. Hadi onları da al.
Hı?
Kola kaldı. Kolanı da çıkart Metehan.
Şurada. Bu patatesler burada. Hı hı.
Ama sen bana arkanı dönüyorsun. Çekemiyorum seni. Hadi kolanı da çıkart. Çağatay geliyor sanırım Metehan. Kolanı da çıkart. Kolanı. Hadi bakalım. Şimdi bir hamburger hazırla bize. Bakalım nasıl hazırlanıyor bir hamburger. Keç, e, ketçap şeyin düştü, mayonezin. Mayonezini de al.
Mayonezin yeri de burası.
Tamam, orada olsun. Hadi bakalım nasıl hazırlanıyor bir e, hamburger. Anlat bize.
Hızlıca yapacağım ama.
Tamam, hızlıca yap. Ne koydun domatesin üstüne?
Tadı geldi. <laughs>
Tamam, sen devam et. Ters oldu o anneciğim sanırım. Evet, o peyniri diğer türlü koyman gerekiyor.
Ya çekil.
Hadi bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor, inceliyor. Hadi sen devam et.
Ya alma.
Tamam, alsın anneciğim, o da incelesin. Devam et. O e, sanırım kaşarı diğer türlü koyman gerekiyor Metehan sığması için bak.
Ha?
O kaşarı diğer türlü koyman gerekiyor.
Ha.
Çağatay ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Voleybol. Voleybol.
<gasps> Doldurmuş ağzını. Onu gerçek kola zannetti. <laughs> Ay kuzum. Gelmiyor mu bir şey Çağatay? Oo. Hadi hazırla Metehan. Bak şunu anneciğim şöyle yapman gerekiyor. Sanırım böyle yapman gerekiyor.
Nasıl?
Diğerlerinin sığması için. Tamam hadi. Ne koydun? Köfte. Kaşarı baban öyle mi koyuyor? En üste koyuyordu sanırım kaşarı hamburger yaparken.
Hayır.
Hatırladın mı? Sen babayla bir kere bence bir hamburger yap. Evet. Sen böyle yapmak istedin demek ki. Hadi bakalım şimdi e, sıkacak mısın mayonez?
Çıkacağım ama ilk önce patatesleri hazırlayacağım.
Patatesini de koyacaksın. Güzel.
Merhaba, McDonald's'tan on lira hamburger beş beşetinden alabilirsiniz.
Şimdi evet. Heh.
Çiçek sepeti var.
<laughs> Reklam da yaptı oğlum. Hadi hamburgerini ısır bakalım kocaman. Çağatay da
Oo. Oh.
inceliyor. Hmm, lezzetli olmuş mu? Ama canım çekti Metehan. Oh, afiyet olsun. <laughs> Çok iştahlı yiyorsun. Çağatay ne yapıyor abi?
Hmm, patatesleri de bitirdi.
Bir tane patatesimi bitirdim.
Kolanı da iç. Kola mı, ice tea mi, ayran mı? Nedir o? Biz göremiyoruz içini çünkü.
Bakın kola.
Hmm, kola içiyorsun peki.
Ben kolayı çok severim.
Hmm. Bitti mi yemeğin? Arkadaşlarına önerir misin yemeği? Hamburgeri. Biz bu oyuncağı BİM'den aldık. on, ya dokuz küsürdü.
Mama,
on milyon diyelim. on T L diyelim. Değil mi anneciğim?
ne?
Önerir misin arkadaşlarına? Bizim mangal setimiz de vardı değil mi Metehan? Bir dahakine bunu mangalda yapalım. Olur mu bu hamburgeri de?
Zaten hamburger mangalda yapılıyor.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
Ben hamburger... Ya hepsini sen alacaksın.
Tamam. Kardeşin, kardeşin de incelesin. Olsun, incelesin. O da yeni baştan yapabilir Metehan. Hadi arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Kanalımıza abone deli olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayalım, değil mi? Bay bay yap.
Bay bay.